Evet arkadaşlar, Finansçı Baba YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza Doğuş Otomotiv'in 2024 yılı yıl sonu bilanço analiziyle çıkıyoruz. Gelin hep birlikte incelemeye başlayalım. Ekranda bir SPK uyarı metnimiz var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Arkadaşlar, özet raporu şöyle baktığımızda satışlar kaleminde 2023 yılına göre %13'lük bir düşüş görüyoruz ki aslında yıla başlarken biz 2024 yılının zaten kötü olacağını açıklamıştık ki kendileri de zaten bu şekilde bekliyordu. Bu beklenti gerçekleşti ama buradaki beklenti aslında bence beklenti üzeri oldu. 2023 yılı çok ekstrem bir yıldı arkadaşlar. Pandemi sonrası beklenen taleplerin geldiği bir yıldı. Biliyorsunuz araç kuyruklarının olduğu, bayilerin işte araba satmadığı vesaire 2023 yılıydı. Şimdi 2024 buna göre bir tık doygunluğa erişildiği ve satışların düştüğü, kredi faizlerinin yükseldiği bir yıla göre aslında bence rakamlar fena değil. Brüt kârda %35'lik bir düşüş görüyoruz. Esas faaliyette %58'lik düşüş. Çok ciddi arkadaşlar. FAVÖK'te yine %53'lük bir düşüş görünüyor. Gördüğünüz gibi enflasyon muhasebesiyle alakalı olarak %708'lik bir kayıp görünüyor. Çok yüksek. Net dönem kârda %73 düşmüş. Arkadaşlar yani araç az satıldığı gibi üstüne bir de karlılıkta da çok kötü günler geçirilmiş. Bu noktada bu taraf, sol taraf kötü. Şimdi sağ tarafa baktığımızda dönen varlıklarda bir ufak da olsa artış, duran varlıklarda artışlar var. Finansal borçlarda %4'lük bir düşüş. Net borç tarafında %75'lik bir düşüş. Yani şirket aslında bu dönemi borçlarını, yani şirketin nakit pozisyonlarını, bilançosunu düzelterek geçirmiş diyelim. %75'lik borç ödemesi bence çok değerli arkadaşlar. Öz kaynaklarda sabit kalmış. Şimdi FAVÖK'te ve net kâra baktığımızda sanki 2024 yılının 3. çeyreğin sonu dipmiş gibi görünüyor. Ancak slaytın sonlarına doğru söyleyeceğim. Toparlanma değil, 2025'te de aslında çok iyi şeyler beklemiyorlar açıkçası. Hem biraz elektrikli talebi, hem Türkiye'de faizlerin yüksekliği vesaire, insanların önceliği olmaması gibi bir sürü sebeple Doğuş grubunun elektrikli noktasında Türkiye'de çok hızlı bir atakta bulunamaması, belki bulunacaktır bu sene ama onunla ilgili kendilerinin de beklentileri biraz negatif yönde. Onları ilerleyen slaytlarda göstereceğiz. Bugün bir Twitter'dan paylaştık arkadaşlar. Pay başına 23 lira 18 TL'lik bir net temettü ödemesi yapacağını duyurdu. Gayet güzel. %13,59'a tekabül ediyor temettü verimi. Bunun tarihi açıklanmadı arkadaşlar. Açıklandığı zaman mutlaka sizlere duyurusunu yaparız. Ama şu ortamda %13'lük, %13,5'luk bir temettü verimi bence gayet güzel. Hissedarları açısından çok olumlu. En azından hisse fiyatı açısından kötü günler geçirirken bu şekilde böyle bir haberle destekleniyor olması benim hoşuma gitti açıkçası yönetim açısından. Karneye bakalım. Gördüğünüz gibi bakın borçluluk kısmı, yani şirketin temeli aslında sağlam ama gördüğünüz gibi bakın büyümelerde de çeyrekliklerde artışlar görünüyor ama yıllık olarak baktığımız zaman durumun iç açıcı olmadığını görüyoruz. Karlılık da aynı şekilde. Fon pozisyonlarında bir değişik durum var. Bakın 37 fondan 35 fona düşmüş. Ama mevcut dağıtım lotu artmış. 2.13 milyona gelmiş. Lot değişimi de gördüğünüz gibi %60'lık bir artış gelmiş. Yani iki tane fon çıkmış ama diğer fonlarda pozisyonlarını arttırmışlar. Bu tarafta böyle de bir durum var. Bilginiz olsun. Şimdi analiz tavsiyesine bakalım. Analiz tavsiyesinde bakın 11 tavsiye var. Model portföyün hiçbirisinde model portföyünde dahil değil. Potansiyel getiri olarak ortalama %55'lik bir yükseliş bekleniyor. 268 liralık bir ortalama hedef fiyatları var. Ancak arkadaşlar burada bakın Ak Yatırım'ın bir endeks üstü var. Yatırım Finans'ın endeks üstü var. Bir de Şeker Yatırım'ın al tavsiyesi var. Bakın diğerleri size daha önce söylemiştim. Tut tavsiyelerini aslında sat olarak okumanız da gerekiyor diye. Burada tutları saymazsanız 11 taneden 3 tanesi sadece al vermiş. Burada da karışık bir durum var. Ak Yatırım'ın %110'luk bir getiriyle bakın 4 Şubat'ta başlattığı bir tavsiyesi var. Analistler de açıkçası çok olumlu görmüyorlar. Yani 2025 yılını. Bilanço yeni açıklandı. Yeni analiz tavsiyeleri geldikçe aslında burayı takip etmek lazım diyelim. Rakip analizine gelelim. Şimdi rakip analizine baktığım zaman PDD olarak sıralamaya koyduğumda en ucuzu Doğuş Otomotiv görünüyor arkadaşlar. Bakın 0.69 PDD. Yani aslında 2025 bile şu anda fiyatlara yansımış olabilir. Yani kötü gidişat sanki önden fiyatlanmış gibi geliyor bana. Ya bu kadar da kötü olacağını ben çok düşünmüyorum. Çünkü nereden baksanız markalar belli yani. Hani Volkswagen'dir, Audi'dir, ya kalitesi markalar değil. Bunlarla ilgili böyle bir fiyatlarla alakalı işte Çinlilere rakip olabilecek seviyelere indirdikleri anda ben oyunun değişeceğini düşünüyorum. Sonuçta bir Alman otomotiv endüstrisi bu zor günleri atlatacaktır diye düşünüyorum. İnsanımız da Fiyatlar yaklaştığı zaman birbirine tercihlerini yine bu tarafa çevirir diye düşünüyorum açıkçası. Ben o yöndeyim. Bu kadar çok çabuk da Çin tarafına dönmeyecektir. Telefonlarda da öyle oldu biliyorsunuz. Bir dönem çok fazla işte Çinli markalar ön plana çıktı ama sonra tekrar işte malum Amerika menşeli marka rüştünü gösteriyor. Şu an yerini koruyor. Burada da öyle olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim şahsi düşüncem. Şu anda da fiyatı çok ucuz. Bakın 5 FK ile aritmetik ortalama 13 FK'larda, ağırlıklı ortalama 9 FK'larda. Bakın bayağı düşük yani. Gerçekten düşük. Diğerlerini de görmeniz açısından buraya listeledim. Çok fazla karşılaştıracak bir durum yok. Çünkü farklı noktalarda, çoğu üretim noktasında Türkiye'de. O yüzden birebir karşılaştırmak istemedim. Karlılık oranlarına geldiğimizde gördüğünüz gibi aktif karlılık yine otomotiv endüstrisiyle beraber aynı oranda düşüş gösteriyor. Öz kaynak karlılığı aynı şekilde. Net kar marjları aynı şekilde. Hisse başı kar da çok daha iyi seviyelerdeydi gördüğünüz gibi. O da şu an otomotiv endüstrisi ortalamalarına gelmiş. Faaliyet raporuna bakalım. Faaliyet raporunun linkini açıklamaya bırakıyorum. İlgilenen arkadaşlar mutlaka baksınlar arkadaşlar. Orada yani CEO'nun açıklamaları da var. Onların da bakış açıları yansıtılmış, yazılmış detaylı olarak. Çok özel bir PDF dosyası var. Onu okumanızı tavsiye ederim. Şimdi 2024 yılı ile ilgili bakın tahminlerin aksine Türkiye tarihinin, bu Türkiye ile alakalı kısım, en yüksek satış rakamlarına ulaşıldı. Otomotiv endüstrinin 2024'te 2023'ü geçemeyeceğini düşünüyorduk. Gerçekten de farklı bir durum oldu ve işte engelli araç satışlarında bir artış yaşandı vesaire. 2023'ü bir şekilde geride bıraktık ama burada Doğuş Otomotiv biraz daha geride kaldı. Bir önceki yıla bakın %8.3 daha fazla araç satışı gerçekleştirmesine rağmen ama karlılık ve FAVÖK tarafında bunu yansıtamadı. Şimdi bakalım 2024 yılı beklentilere bakın. Toplam otomotiv pazarında 1200'müş, işte 1217 gerçekleşmiş. Şu anda 1000, yani 1 milyon adet. Doğuş Otomotiv satışları 125 bekleniyormuş, 145 gerçekleşmiş ama şu anda 115'e düşürmüşler. Yani gördüğünüz gibi bakın beklentilerin üstünde satış gerçekleştirmesine rağmen karlılıkta sıkıntı yaşandı. Şimdi üstüne bir de satış adetinde düşüş geliyor. Yatırım harcamalarında da bir yükseliş var.
Şimdi Doğuş Otomotiv'in yaptığı faaliyetlere ilişkin bir resim buldum slaytın içerisinde. Şimdi bakın ithalat ve dağıtım tarafında markalar görüyorsunuz. İşte perakende tarafında servisleri var. İkinci el tarafında DOT var gördüğünüz gibi. Yedek parça lojistik hizmetleri var. İşte finans var. Kendi Doğuş Otomotiv finansmanı var. Factoring, filosu var vesaire. Bir de TÜVTÜRK var arkadaşlar. Biliyorsunuz D-Charge da şu anda hızlı bir şekilde yürüyor. Büyümeye devam ediyor. Buradaki TÜVTÜRK'e ekstra bir önem atfettim. Şöyle hem grafik tarafının altına koydum bunu. Bu biliyorsunuz ihale gerçekleşti. TÜVTÜRK ihalesi gerçekleşti. Bu ihaleyi Doğuş Otomotiv kaybetti. MOI ortak girişim grubu her iki bölümde de, yani birinci grup ve ikinci grup bölgelerde ikisinde de MOI ortak girişim grubu kazandı. Burada da aklınızda olsun, bilgi mahiyetine söylüyorum. 2007'den itibaren geçerli olacak. Yani bu yıl ve 2026'da TÜVTÜRK tarafı Doğuş Otomotiv finansallarına yansımaya devam edecek. Burada artık şunu gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Doğuş Otomotiv'in bakın 1 milyar 720 milyon dolar diyor. Yani buna yakın bir para verdiğini ben düşünüyorum Doğuş Otomotiv'in. Bu parayı şimdi buraya vermediğinde Doğuş Otomotiv'in ne yapacağına bakmak lazım. Bence yeni yatırımını kollamak lazım. Boş durmayacaktır bu arkadaşlar. İlla buradaki ihaleyi kaybettiğince mutlaka bir şeyler yapacaklardır. Onu takip etmek lazım derim. Şimdi grafiğine baktığımda şurada altta gelen desteği görüyorsunuz. Bu altta gelen destek arkadaşlar bizim şurada bir kırmızı hattımız vardı. Kırılmıyordu. Şu noktadan itibaren bakın gidip gitgeller yaşamıştık ve şunun üzerinde takılıyordu. Burayı da kırdıktan sonra şimdi alttan tekrar destek çizgisini çektiğimizde tam burada ufak bir tepki almış görünüyor. Burada da şu anda ortalamaların çok altında arkadaşlar. Ciddi olarak altında. Ben en kötüsünün fiyatlandığını, en kötüsünün fiyatlara yansıdığını, açıklamalarda, yatırım sunumlarında 2025 yılı beklentilerinin düşük verilerek aslında şu düşüşün bazı şeyleri içerdiğini düşünüyorum. Bir noktadan sonra bu düşüş tekrar şurada yataya sıyırıp tekrar yoluna devam edecektir. Güzel haberlerle elektrikli araç, işte daha uygun elektrikli araçları Türkiye'ye getirirlerse bu konuda ivmeyi tekrar yukarı verebilirler diye düşünüyorum. Böyle bir grafik var. Biraz karışık ama buradaki destek şu an kırıldı. Şu alttaki ikinci destek var. Şu kırmızı ikinci destek var. Ama şu anda şu alttan çizdiğimiz sarı destekte kalmış görünüyor. Bakalım burayı da kırıp bir alta gelecek mi? Onu da takip edeceğiz ama ben yatırımcı sunumu ve bilanço açıkladıktan sonra eğer bu kadar aşağı salmadıysa daha aşağı gideceğini çok düşünmüyorum.
İlk defa alacak olan arkadaşlar biraz daha hani bekleyebilirler diyorum. Şöyle haberlere bir bakmak lazım. Gerçi temettü açıklandı. Beklemeyebilirler. Şu andan itibaren yavaş yavaş şu noktada alabilirler. Elinde olan arkadaşlarım üzgünüm. Şurada ani yükselişler oldu. Bir kısım belki burada maliyetlendi. Bir kısım belki burada maliyetlendi ama uzun vadeli tutan arkadaşlarım tutmaya devam etsinler. Çünkü gördüğünüz gibi temettü verimi gayet yüksek. Bundan zarar edeceğinizi çok düşünmüyorum. Çünkü şirket öyle basit bir şirket değil. Hepinizin bildiği üzere gayet de kaliteli ve köklü bir şirket. Bizden bu kadar. Ben elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Toparlamaya çalıştım bazı verileri aynı tek sunum içerisine. Umarım faydalı olmuştur diyelim. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.